Hangisi yanlıştır? A. Erkin Koray'ın ilk adı Mustafa'dır. B. Barış Manço'nun ilk adı Halil'dir. C. Mazhar Alanson'un ilk adı Mahmut'tur. D. Cem Karaca'nın ilk adı Muhtar'dır.
Üçü doğru yani bunların.
Evet, bir tanesi yanlış.
Hmm. Barış Manço'nun ilk adı Halil'dir. Okay.
Bu soru garanti aslında senin için. Hem yarı yarıya hem çift cevabı kullanırsan, yani eğer ki bir bilgin yoksa bu soruyla ilgili hem yarı yarıya hem çift cevabı kullandığın zaman bir sonraki soruya geçeriz direkt.
Evet, açıkçası bilgim yok. O zaman bu güzel taktik oldu. <laughs> Cevabı net bilmiyorum. Ee, o yüzden hem yarı yarıya hem çift cevabı kullanabilirim.
Tabii ki yarışmacımız ilk yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. B. Barış Manço'nun ilk adı Halil'dir. C. Mazhar Alanson'un ilk adı Mahmut'tur.
Bir de ne kullanacaktık?
Çift cevap joker hakkını.
Onu kullanalım. Yani şöyle içimden geçen Barış Manço'nun ilk adı Halil'dir ama ben garanti olsun çift cevap <laughs> hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki ilk tercihin hangisi olur? Sanki tek bir cevabım varmış gibi söyler.
Ama sayılmıyor değil mi?
Tabii tabii.
<laughs> Tamam.
<laughs>
O zaman Barış Manço'nun ilk adı Halil'dir mi? Yanlış ama Halil İbrahim sofrasında acaba kendinden mi bahsetti? Gibi bir soru geldi şimdi zihnime. Mazhar Alanson, Mahmut. Mahmut Mazhar Alanson, Halil Barış Manço. Bence Barış Manço'nun ilk adı Halil'dir.
Son karar mı?
Ee, yani di, kaybetmiyorum <laughs> değil mi şu anda?
Tabii kaybetmiyorsun. Bu soru garanti artık.
O zaman son kararım. Evet.